Merhaba dostlar, ben KomediaN. Yanımda Nesli ve Ghost of Dead var.
Selamlar dostlar.
Merhaba arkadaşlar.
Onlarla beraber bir ara, Guild'den arkadaşımızın Kushi'nin hesabını biraz düzelteceğiz. Guild boss'una vuracağız. Eşyalarını düzenlemeye çalışacağız. Ee, bizden rica etti. Biz de müsait bu- olduğumuz ilk vakitte gecenin birinde, şu an saati görüyor musunuz bilmiyorum ama gecenin birinde bununla uğraş- uğraşacağız. Ee, ilk başta şimdi karakter hesabı göstereyim size. Sahip olduğu karakterler. Birazcık e, evet,
Biraz emek verilmiş bir hesap.
Çok emek verilmiş belli.
fazlasıyla emek verilmiş bir hesap. Şöyle Legolarını göstereyim. Neredeyse yok yok. Her şey var. <clears throat> Şöyle tamam, daha fazlasına gerek yok.
Yani Epic Hero'ların çoğu A beş zaten.
Aynen.
Ha, daha tüm Epic Hero'lar da var.
Bulduğun A beşler. Ben şimdi bir şey daha göstereceğim. Size göstermedim ama. Hazır mısınız Awakening Shop'taki puana?
Ben hazırım yirmi.
Hepsinin A beş olmasına rağmen kırk iki binde kırk iki
Abi. Abi. <laughs>
İyiymiş.
binde Awakening puanı var.
İyiymiş.
Helal.
Ahmet Soulstone da alınmış.
Helal.
Soulstone da almış aynen.
<laughs>
Ee, beraber Guild Boss'a vurmaya çalışacağız. Ee, kendisi normalde otuz K civarında vuruyordu.
Yani yirmi dokuz beş yüz vurmuş zaten.
Biz bakalım. Biz bakalım kaç vuracağız. Şöyle bir göstereyim önceki oynayışı. Ben diyorum ki en az yüz elli milyon zilti vurdurturum ben. Bakalım şimdi kaç vuracağız.
Ya bence de rahat vurur ya.
Zilito'nun bir yüz otuzu var.
Bence daha fazla var ya.
Hex'in de, Hex'in de bir yüz milyonu var.
Daha fazla.
Bence daha fazlası var.
yüz elliyi görür Zilut'u.
İtemler bu şekilde Zilut'u. Ben hemen kullandığımız karakterlere en iyi itemleri vermeye çalışacağım. Diğerlerini bozacağım. Mesela Valeria'yı içeri koyamayacağım için A beş olmasına rağmen e, Valeria'yı kullanmayacağız. Biraz komik geliyor ama öyle maalesef. En iyi hali bu, o değil. Silas'ı şöyle bakalım. Silas'ın sanki bir tık crit damage'i düşük gibi. Şöyle bakalım itemlerine. İtemleri aslında güzel.
Şey vardı.
Ha, şurası attack speed var burada. Bunu değişebilirsek.
Oraya bir Calamity yapsak varsa.
Aynen. Bunu Calamity yapıp iki, bu üç tane atak bonusum var. Bir, şey iki tane atak bonusu tamam. Calamity iki tane crit damage yapalım.
Aynen, aynen.
Ee, silahımız okey.
Hatta önce şey yapalım.
Gerçi.
Şu Basic Attack setinden daha az vardır ya. Onu bir bakalım.
Ha, bunu mu ilk önce ayarlayalım?
O kalsın.
Tamam tamam anladım.
Şeye bakalım.
Aynen. Bu hangi parça? Crit damage.
Aynen. Şuna bakalım.
Bu, bu çok kötü zaten.
Bu çok kötü.
O kötüymüş. Bayağı kötü. Aşırı.
Onu, onu alabiliriz.
Ghost of Dead'e yorumlar için teşekkür ediyoruz.
Ha.
Ama o şeyde ya.
Kanka, bu güzel ya.
Gerçi bunu da girmeyeceğiz ki.
Arrogance kullanmıyor ki şu an.
Kanka sanki sağdaki bir tık daha iyiymiş.
Girmeyecek.
<laughs> Şey, Ghost of Dead'de düşünüyorsun.
<laughs> Yok, kar- yok
Setram'da ne var kanka?
Yok, Arrogance'da.
kardeşim solda gibi.
Arrogance'da Setram'a gireceğiz evet.
Setram gireceğiz mi Setram?
Yok.
Arrogance'sız girmeyeceğiz. Arrogance'dan alacağım ondan dolayı bunu.
Alalım o zaman.
Şunları da bir bakayım.
E, zaten Arrogance'a şey takarız. Arkana takarız. Ver onu.
Ar- Ay, onu zaten koymayacağız ya.
Aynen. Yok yok. Arkana setini de değiştiririz onu.
Aa, he, tabii o da doğru. İki tane crit damage, bir tane atak bonus.
Yüzük bir Ancient daha var. Hangisi daha iyi bir bakalım mı?
Yüzük derken?
Yüzükte bir tane daha Ancient var Basic Attack'ta. Yok bu bu şey, şey Bangle bu
Angle değil yüzük.
Ha, burada mı?
yüzük ring.
Ama bunlar crit damage.
İkinci sırada kanka, ikinci sırada.
Tamam tamam okey okey. Bu da güzel.
Bu daha iyi.
Daha, bu soldaki
Sanki sol
Daha iyi.
çok daha iyi.
daha iyi ya. Ama crit damage sekiz buçuk.
Soldaki çok
Tam oluyor ya.
kanki.
doksan dokuz falan oluyor. Sol daha iyi bence.
Sol açık ara daha iyi ya.
Aynen.
Tam böyle çok daha iyi oldu. Hmm, atak bonusu tamam.
Bence çok kafi oldu ya.
kırk
Sen şimdi şeyi de değiştirirsek
Aşırı iyi.
Şimdi bunların bunların şeyine dikkat edeceğiz.
atağı da biraz artar. Atak speed biraz çok oldu.
Calamity'sinden eee crit rate'e dikkat etmemiz lazım.
İşte şeyde ne var mesela Araka'da?
Bir saniye şunu bir filtreleyeyim. Ne var bunda? üç tane stat var. Aynı statları şimdi bir tane ilk önce crit rate'i işaretleyeyim. Atak bonusu işaretleyeyim.
Atak bonus crit rate. Bir de demi, aynen Araka'da ne var?
Şimdi buradan bakalım. Araka'da bu güzel. Hem eksi crit rate'i düş eksi crit rate'i tamamlayacak bir de.
Güzel de crit rate kötü ya. Bence kötü. Gerçi yüzde üç atak artıyor. Dur bir başka ne var?
Ya çok bir fark yok da şöyle bir olay var.
Mor Morrigan'da ne var?
Şimdi bunun crit rate'ini arttıracağız ya soldan dolayı. Ee, zırhtaki hayır hayır şu manada diyorum.
Oğlum sıfır buçuk lazım ama.
Zırhtan düşeceğiz de itemi değişeceğiz ya orada crit rate düşecek onu oradan daha rahat tamamlarız diye.
Ha, tamam.
Bunlar kötü zaten büyük ihtimalle.
Zaten çok kötüymüş bunlar ya.
Çok kötü.
Daha en iyisi oymuş.
Mecburuz aynen bunu. Yani crit rate'in fazla olması bir yaşında değil çünkü bu itemde değişeceğiz. Bak ha, gerçi burada da düşükmüş crit rate.
Çok düşük bu.
Çok düşükmüş aynen. Ee, buradan bir dakika üç stat arayalım. Varsa Morrigan'da varmış. Tamam bunun. Aa çok kötü gelmiş.
Ha, çok kötü.
Evet.
Nix'te ne var?
Tamam bu güzel gelmiş.
Bu güzel, bu güzel.
Bu güzel bu bayağı iyi. Nyx'ten aldık. Bakayım. Evet Nyx'ten aldık. Calamity'de peki sadece iki tane parça.
Initial Might'a baksak mı? Çok çok iyi bir şey varsa aynen şeylerden birini belki atak bonusa çeviririz.
Crit damage mi? Bakayım. Direkt ilk önce zırhlara bakalım da. Şu kötü.
Yok ya kanka.
Zaten başka <laughs> item yokmuş ki iki tane var.
Yok yok.
Yok tamam. En iyi. Tam böyle bence ama yüz dokuz crit rate oldu. Tam bence böyle gayet iyi.
Sanki diğer set daha mı iyiydi ya?
Yok yok böyle çok daha iyi ya. Crit damage
Ya aynı.
yüz
arttı bir kere.
Evet.
atak speed'i düştü.
Attack speed o kadar çok fark yaratmıyor ya. Artifact'i de
Aa, bu niye level bir ya?
Çok kötüymüş.
bir tık kötü.
Artifact dönülmemiş galiba.
Bir dakika Setram'ın artifact'i ne? Setram'ın galiba artifact'i yok.
Epic olan mı?
Ha buradaymış.
Setram'ın yok mu?
Gaze yok yok bu bunu takacağız. Bu, bu arada şey var mı Forge'da? Forge diyorum pardon. Level arttırması var mı? Çok az varmış. Tamam Setram'ı değişeceğiz. Hex'te tamam bu ikisine doğru. Şanssız bir hesap demek ki çıkmamış.
Bence dönmemiş ya.
Yapacak bir şey yok.
Şeyden baksana Achievement'tan.
Achievement. Dur tamam ona da en son bakarız. Şu an bunu yapabileceğimiz daha başka bir şey yok değil mi?
Aynen yeterli bence.
Tamam böyle okey. Ee, bu tamam. Bu tamam.
Aha. Hex'e bakalım.
Hex'e geldik. Hex'e arkana fakat crit damage yine çok düşük.
O crit damage çok düşük.
Oo.
Oo.
Item mi yok yoksa?
Oo.
Item mi yok yoksa?
<laughs>
O, o kalsın da bir önce bir arkanayı değiştirelim.
Al. Bir şey söyleyeceğim. Crit damage yok zaten bunlarda.
Crit damage var la solda.
Crit rate.
Atak bonus mu?
Şey crit rate yok pardon. Crit rate yok.
Ha.
Crit rate yok.
Crit rate'i zaten doksan sekiz buçuk ya.
Oğlum şeyden <laughs>
Ama
Evet
bundan dolayı
şeyden dolayı.
evet onu anladım. Onu anladım. Şey yaparız.
bundan dolayı crit rate yok.
Önce bir
<laughs>
Şimdi bir kere şunu düzeltelim.
şuna bakalım.
Şu alttan crit rate. Evet arkanı itemi yok zaten direkt. Ama ha bu iyi. Oha çok iyi bu.
Bunu alacağız ya Nocturne'dan, bu çok iyi.
Mesela nok
O yanındaki ne?
Güzel.
Oo, çok kötüymüş. Tamam.
Buna geldik. Şimdi eee, ben seçtim çünkü item yok büyük ihtimalle.
Oo, çok kötü.
İki tane var. Eee, tam bu çok daha iyi.
Al al onu aynen.
Bu yine iyi.
Hiç atak bonus falan çek seçmedim bile çünkü <laughs> arkana hiç çıkmamış.
İki tane var zaten. Tamam, onu da alalım.
Ama bu çok iyi.
Bu güzel ama ya.
Bu çok iyi lan.
Bayağı.
Yandaki ne?
Oha bu dört tane oğlum bu.
Yandaki ne?
Hatut'a bak.
Yandakinin önemi var mı sence?
Kanka belki dört tane daha iyidir yani. Daha iyi değil.
Yok.
Yok baksana bundan daha iyisi çıkabilir mi? Ay işte.
Ya atak bonusu iyi rollenmiş bir şey çıkabilirdi belki.
Şimdi bunun tam şu normal atak speed calamity takacağız buraya işte.
Daha çok düştü kanka. Aşırı atak.
Ayarlarız ayarlarız.
Burada calamity set takmak zorundayız. Şunu kapattım. Bu arada üç tane crit damage mi takılı?
Hı hı.
Tamam o zaman buradan atak bonusu iyi. Şu bir kere silah. Ha burada var mı? Burada crit rate var. Hmm. Şimdi bunu aslında çok da değişmek istemiyorum ama buraya atak bonus mecbur şart oldu. Ee, şuradan da Calamity'yi seçtim. Tamam. Onu değişmeyeceğiz. Bunu okey. Kötü, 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 kötü.
Tamam. Çok kötü.
İtem konusunda bir tık şanssız olmuş. G R bir çok dönülmemiş belli. G R üçte vardı.
Initial Might'ta ne var?
G R üçte de arkana düzgün çıkmamış.
Onda da yoktu ki gerçi bir şey.
Silahtakini almayacağız zaten o mecburuz. Bunu takacağız yani yapacak bir şey yok. Değil mi? Kalem ama kala, şey atak bonus takmak zorundayız ki.
Ancient Might'a bakalım.
Çok düşük hata var.
Ya tamam da stat düşecek bu sefer. Şimdi yüzde yirmi beş alacağız da.
Yok tamam da be- belirli bir atağa ulaşması lazım çarların.
Yok, onu demiyorum oğlum, onu demiyorum. Bak şimdi şeyi değiştireceğiz de. Bak kaç atak bonus veriyor bu?
Evet.
yüzde yirmi bir. Şey kaç veriyor?
Tamam. Set yirmi beş veriyor kafadan. Bir de üstüne itemden alacağız.
Tamam, bunun bir özen göğsüne bakalım önce.
Okey göster.
dokuz veriyor çünkü zaten yüzde on beş oradan kaybedeceğiz.
Valeria'da hangi set var kanka?
Şuradan alttan.
Ha, bak o iyi.
Bir dakika. crit damage seçtim. Tam bu, bu tam güzel zaten bu yine.
Güzel de dört buçuk ya.
Bu mesela dört stat. Ama çok düşük oranlar. Bu da üç stat. Düşük oran. Ama bu, bu bence güzel ya. Bu crit damage'i yapacak bir şey yok. Crit damage biraz kısacağız.
Tamam. Tamam.
Mecburuz yani şu atağı çünkü birazcık artması lazım. Diğer türlü o e, boss'un basic defansı var ya o defansı düzgün bir şekilde kırmamız lazım crit damage'in çalışması için. Diğer türlü çalışmıyor. Mecburuz yok. Her türlü bu değil mi? Bunun olma ihtimali yok.
Yok bu.
on iki sekiz fark var. Diğerlerinden bakarsak zaten crit rate'i diğer türlü tamamlayamayız ya. Bu olmak zorunda galiba. Aynen bu olmak zorunda crit rate'i tamamlayamayız. Şuradan alttan crit damage'i sildim. Hangi silahtı?
Laya'daki yayın herhalde.
Yok Nyx'teki miydi? Laya'daki miydi?
Morrigan, Morrigan.
Morrigan mıydı?
Çok kötü oğlum, bu ne?
X'tekiydi ya. X'teki. Ka Valeria'da hangi set var? Calamity mi var? Yok.
Hatırlamıyorum. Vallahi. Yok Annihilator var. Diğer.
Atak artmadı <laughs> kanka. Bu ne?
Kanka diyorum ya diğeriyle çok az fark var.
Bir K fark etti bu arada.
Ama yani
Ha, item yok.
Hmm,
iki yüz atak speed'i düştü kanka. <laughs>
doğru evet. Crit damage biraz arttı.
Evet. Ya arttı artmasına da hani çok bir şey fark etti mi <laughs> yok.
Bunlarda işte üç tane atak. Bir dakika, birinci itemden değişebiliyor muyuz?
Arkana da bir tane vardı sanki ya.
Şunda değiş... Aa, bir tane daha var. Ha bu şey. Of. Of.
Aman aman. Tam bir şeye bak bir.
Of. Of.
Amulete bak.
Bir dakika, yanlış yapıyorum. Şunu şöyle yapayım. Bu arada şeye bakmadan itemin kalitesine çok bakmayacağım. Tamam, ben önce bunu takalım bence mecbur. Kötü item ama yapacak bir şey yok.
Kanka yüzde yirmi beş oradan geliyor.
Tabii bak bunu takalım. Baş tarafı değişelim. Çünkü diğer türlü atak bonusu çok düşük oluyor.
İkincisi ne?
Ha bu daha iyi.
Bu daha iyi kanka.
Bu daha iyi aynen, bu daha iyi, bunu takalım. Tamam bunu es şey yapalım, değişelim.
Hmm, şey yap, Whirlwind yap.
Atak speed mi diyorsun?
Ne takacak ki?
Bence daha, bir dakika şuradan bakayım.
Ancient Might'ta da yok ki.
Buradan hangisi varsa, hangisinin zırhı düzgünse.
Valeria'da bak baksana bir Valeria'daki.
Aa bizim şeye bakmadık lan.
Aa oğlum şeye bakmıyor.
Doğru. Şeye bakmadık hiç, doğru.
Siz niye ona bakmadınız?
Warlord'a bakmadık kanki.
Warlord.
Ha işte
Warlord'da şey yokmuş ki hiç, üçlü yok. Crit damage'i kaldırdım. <laughs> İkili de yok.
Ka- Valeria'dakini koy işte ya.
Tam bunu takacak kanka. Twinfield'daki ne?
Gerçi Valeria'yı kullanmıyoruz ki kanki. Dur, Valeria'yı çıkardı, doğru.
Kullanmayacaksın onu. Tamam.
Doğru, Valeria'yı
Dur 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 şeydeki ne?
Dur.
İki parça var bunda. Oo.
çok kötü.
<laughs>
Çok kötü. İyi yine biraz insana benziyor ama atak.
Güzel güzel kanka güzel. Gayet kafi.
İyi iyi, on üç K tamam, atlıcılar için bence çok iyi. Ama bir tık atak biraz düştü.
Çok çok iyi.
Şey crit damage düştü biraz.
Yok yok iyi iyi kanka ya.
<laughs> Ya bu
Ya.
Kötü değil yani. üç yüze yakın.
itemleri iyidir değil mi?
Yani, yani,
Bu itemleri.
üç yüz yirmi üç yüz otuz crit damage'i var daha ne olsun.
Tamam, Hex'i okeyledik. Buna geldik.
Hex'in artifact'ine bak aklı.
Artifact'si nedir Messenger ya? Bu da başka bir şey yok.
Ha tamam tamam. Kafi.
İtemlere geldik. Bunun artif bunun artifact'ini değişim hemen ben de aklımdayken. Tazira'dan şunu alalım.
Onu basalım hatta ya.
Aha seviyede basacağım ya. Bir tane daha var ya, direkt basacağım.
yani.
Aa, arkadaşlar bu Shadow Gaze Nether Messenger'ınız e, şöyle anlatayım daha doğrusu. Nether Messenger tabii ki de açık ara daha iyi. Fakat Nether Messenger'ı Hex, Silas onlara da kullanacağınız için Setram'da bu Shadow Gaze yine en azından işe yarıyor. Öyle söyleyeyim. Ondan dolayı ilk başta mesela ben kendi hesabımda şu şekilde yaptım. İlk başta Silas'ın Nether Messenger'ını yükselttim. Shadow Gaze'i de yirmi beş yaptım. Ee, şimdi çıkan Nether Messenger'ı işte on sekiz falan yaptıktan sonra kendi e, bu Shadow Gaze'imi bırakacağım. Çünkü Shadow Gaze'i hem level arttırmak.
Ya özellikle son seviyelerini kasınca çok şey yapıyor. Aradaki farkı arttırıyor. Nether Messenger'ın hani birinci seviyesiyle bunun son seviyesi arasında çok bir fark yok.
Kanka satsana fazla artık yaparsın.
Ya yani ama ş- ama Shadow Gaze'in son seviyesi Nether Messenger'ın böyle on on sekizinden falan kafa kafaya neredeyse.
Evet, daha iyi. Level ikisi üçüyle aynı neredeyse.
Aynen. Ama şu, buradaki asıl olay şu.
Ondan dolayı.
Shadow Gaze'i fulllemek çok basit. Nether Messenger'ı fulllemek çok zor.
Evet, hem şey olarak az istiyor. Evet.
Ondan dolayı Shadow Gaze'i çıkardıysanız bunu fullleyin ilk başta. Zaten baksana anca iki tane çıkarmış.
Aynen. Ben yani altı tane bastım o şeye. <laughs> Nether Messenger'a ama pişman oldum sonra.
Bir dakika. Artifact satabileceğimiz artifact var mı? Çok yokmuş. Neyse buraya girmeyelim. Burada çok vakit kaybederiz. Ee, Valeria'da arkana item yoktu değil mi? Tamam bu var. Başka kullanacağımız Guild Boss'ta Twinfield. Twinfield'ın itemleri.
Setram'ın itemlere bakmadık ya.
Hı,
Setram'a bakmadık mı? Okey bunu da kontrol edelim.
hı,
Tamam Setram gayet güzel.
Ama kafi ya. Daha item kalmadı ki verecek zaten.
Gerçi şunun crit'tir.
güzel.
Crit damage yapabiliyor muyuz? Bir dakika. Bu mu? Bu iyiymiş. Bunun crit damage yapmaya çalışalım bir. Yapabilecek miyiz?
Bence o da iyi ya. Yoktu ki.
Inferno'ya bak. Yani, yok tamam.
Yoktu ki.
Yokmuş. Hiç yokmuş direkt. <laughs> Tamam bu da okey.
Bu iyi kanka, statları gayet iyi yani.
<laughs> Ya, ya, yapacak bir şey yok. Skill'leri zaten şeyi kalmamış. Tabi bu kadar Lego çıkınca kalmaz normalde tabi.
Ne dertler var be.
Twinfield Twinfield'ı saymamız lazım.
<laughs>
Şimdi Twinfield'a ben set bonus yapmak istiyorum fakat büyük ihtimalle yapamayacağız. Çünkü büyük ihtimalle <laughs> yoktur zaten. En alttaki itemden başlıyorum. En alttaki itemden Rage Regen lazım, item yok. Neyse bu item gözükmüş yine.
Ha, bu, bu iyi. Bu güzel.
Attack speed de var. Ee, Rage Regen attack speed kasmak en mantıklısı.
Aynen.
Bunu direkt on altıya da basıyorum. İnşallah düz... Ya da bu iyi rollenir ya herhalde. Ağzımı açtım. Neyse iyi.
Vay be, ne zor ya.
Vallahi çok iyi rollendi. Üstten attack speed.
Şey, In- Invocation yok değil mi?
Kanka normal, normal item yok immigration
Rage'de gelme.
<laughs>
diyorsun <laughs> Allah için sen de. Alttan da bir crit rate atak bonus bulalım da en azından bir de vursun ya. Lugar'ı koymuyoruz zaten.
Reçegen olsaydı alttan ya.
Ha Rage Regen de mi olsun? Sanki çok item varmış gibi. Of. Rage Regen burada altta oluyor mu ki?
Kanka crit rate'i kaldır. Rage Regen tak ya.
Aynen.
Ama crit rate'i crit rate tamamlıyor ki bu da hasar vursun.
Kritik gerek yok.
Çok vuruyor kanka.
Ya vurmasın da kanka gerek.
otuz milyon vurur ki kanki yine bu. Twinfield.
Kaç milyon?
otuz milyon vurur. otuz değil de otuz çok oldu.
Zor.
yirmi yirmi beş vurur. İtemleri çok iyi olursa.
Zor kanka.
Yani diğer
İşte
Gerek yok kanka
insanlar kırk beş.
itemleri çok iyi olacak da Rage Regen'le zor buluruz onu.
bence ya.
Ya hadi kaldırdım hadi sizi mi kıracağım ya.
Zaten oğlum üç tane item var zaten.
Aha bu iyi lan. Tam bu iyiymiş ya. Bunu taktık buna. İnanılmaz iyi itemler var bu arada. Ee, bu sefer üst tarafa burada mecbur crit itemi var mı? Yok ya atak bonus takalım o kadar da abartmayalım.
Kanka alttan atak speed rage regense işte.
O kadar abartmayalım.
Araka'yı kullanacağız.
Yani
Komodo'yu kullanmayacağız. Okey. Bu bu A I değil mi? Bu kalsın, onları almayalım.
bu iyiymiş ama Komodo. Atak speed'i iyi en azından.
Biliyorum biliyorum.
Gerçi Rage'in düşük.
Bakalım. Tamam, mecburum takacağız. Başka bir şey yok. Buradan da attack speed seti. Alttan Rage Regen'i kaldırdım. Attack speed'i kaldırdım. Attack speed oluyor mu burada? Oluyormuş. Ha, Ancient olunca sadece oluyormuş. Normalde olmuyor. Neyse, buradan alttan crit rate bulalım. Bir de atak bonus olsun. Gerisi çok da önemli değil. Bu Ancient gerçekten boşta mı ya? Gerçi crit damage yokmuş lan,
Biraz önce şeyden çıkardık.
Boş.
kötüymüş zaten. Yok, kötüymüş zaten, crit damage yok. Tamam, bunu direkt koydum.
Koy koy. Crit rate'i de ne arttı be?
Hiç diğerlerine bakmıyorum. Üf, yüzde elli crit rate.
<laughs>
Yalnız inanılmaz kötü gözüküyor da. Hayırlısı bakalım. Bunun art şeyi, artifact'i okey, bu düzgün.
Hı hı.
Zaten başka takılacak bir şey de yok. Yani bu mu o mu?
Bir de şey olanı var da
Şu vardı. Bence yani bu da sanki daha iyi gibi.
bu daha iyi.
Sanki daha iyi gibi.
Bunun bunun şeyi daha az R C.
Şimdi Araka'ya baktık mı Araka'ya? Araka'ya bakmamışız.
Arkaya Invocation tak ya.
Şey,
Araka'ya Invigoration'ı kalmamıştı ya.
Hiç mi yok?
Yok, hiç yok. Bunu oto doldur yapıyorum direkt.
Oto doldur ya.
Ama crit rate bozuluyor.
Ya kanka dokuz olur.
ya boş ver kanka.
Ama bu, bu karakter de vuracak ya, yere koyacağız.
Kanka birincide üç milyon vuruyor.
Ee, bu tamam. Bu tamam. Bu tamam. Bu tamam. Dolores'e bakmadık gerçi, bir dakika.
Dolaşıp bakmadık kanka.
Üf. Sağlam set.
<laughs>
Kanka Dolores'e Calamity yok mu?
Dur ya, bakacağım ona da. İlk önce şuna Invigoration setten bir şey verebiliyor muyuz? Holo'da niye Invigoration var? Holo'dan alıp bence buna vermek daha mantıklı. Bir dakika, şöyle bakayım. Bunda var. Aa, burada item yok. Bu niye attack speed bir de? Çok yanlış. Bunlar çok yanlış. Tamam. Şunların hepsini değiştireyim. O zaman set bonusu direkt kaldırdım. Direkt en iyi atak bonusu olan alttan da atak.
Kanka varsa Glacier olabilir bak. O da H P'ye göre atak veriyor.
Atak. Ee, bir tane daha. Bir de Rage Regen bulalım. Zaten G R iki hiç dönmedi bu hesap.
Glacier seti var mı kanka? Bir ona baksana. Hı.
G R iki hiç dönmedi. Tamam, Rage Regen'i var. Ata, bu, tam bu çok iyi item değil mi? İnanılmaz iyi item.
İyi bu güzel. Bir atak speed eksikti, pek önemli değil.
Normalde G R iki şey e, bu arada normalde Invigoration set takılıyor buna. Fakat olmadığı <laughs> için mecburen. Bu neymiş? Atağı çok iyi. Rage Regen idare. Atak, Rage Regen. Bu, mesela bu daha iyi.
Bu çok iyi.
Bu da çok iyi. Bir dakika, hangisi daha iyi?
yirmi iki buçuk.
Sanki sağdaki daha iyi. Bu daha iyi sanki.
Yok oğlum yirmi iki buçuklu daha iyi ya.
üç yüz seksen. Ha, bu daha iyi aynen. Buna geldik.
Bu daha iyi.
dört yüz on beş atak var. üç yüz seksen dokuz.
Ya çok önemli değil ya.
Ama Rage Regen daha önemli ya. Bu Rage Regen takalım. Üçüncü itemde de nasıl yani? Ha, item yok burada öyle. Bu ne? Hmm, atak Rage Regen.
Bu
Bu on altı ne? Çok kötü bunlar. Ops, yanlış tıkladım. Ne oldu? Yanlış yere tıkladım.
<clears throat> Şu itemi de değişelim. Ee, filtreye girdim. Üstten atak bonusu seçtim. Alttan hiçbir şey seçmeyeyim ilk başta. Gerçi atağı seçim alttan ya. O kadar da değil. Atak olsun en azından. Falşı'da ne varmış? Tamam bu güzel. Bunu direkt takıyorum. H P bonus da var hem. Bu daha iyi sanki. Ne diyorsun?
Yani.
Hangisi? Sanki bu daha iyi. Arkadan maç sesi mi geldi?
Evet evet geliyor kanka.
<laughs> Ona mı güldünüz?
Sıkıntı yok.
<laughs>
Sıkıntı yok. Tak kanka çok önemli değil ya.
Bu daha iyi gibi, atak da var. Tamam şunu da kalalım.
Ama Race Regen de çok düştü oğlum. Öbürü iyiydi ya.
Öbürü derken öbürü atak bonus değil, atak bonus değil ki.
Yok yok. Sadece alttan Race Regen seçsene bir. Var mı öyle bir parça?
Bak yani.
Atak bonus ve alttan rage mi?
Evet.
Bu item değil mi? Bu item değişeceğiz. Tamam bu varmış.
Aynen.
Bence atak her türlü daha iyi, önemli.
Tamam bakalım. Bir de atak koy o zaman altına. Race Regen'in altına.
Öyle item yok. Baktık ya demin ona. Bir tek bu vardık.
Bilmiyorum bence
Bir tek bu var.
Bunu koy kanka.
bunu koy kanka. Absüt'a başka bir şey koy.
Tamam bunu da aldık. Ee, şuraya geldik. Buradan da Calamity seçiyoruz direkt zaten.
Atak speed. Hmm.
Calamity Warlord'u seçim de yine ne olur olmaz. Atak bonus. Atak zaten gelmiyor. Buna tıkladık. Atak da geliyormuş lan alttan. Tamam. Birinci bu. yirmi bir.
Atak geliyor oğlum. H P çünkü bunun üstü.
yirmi bir dakika Kamet'e de bakayım.
Bir alttakine baksana.
yirmi iki seksen bir.
Gienne'dekine de bak.
yirmi bir. on dokuz. Aa bu güzel.
Kamet'teki.
Bu çok iyi. H P bonus da var ya, ölmesini de engeller. Şunu Calamity'yi kaldırıyorum. Bunu alttan. Ha ulan silahta ben demin zırha tıklamışım.
Üstten atağa kaldıracağım. Alttan.
Ben silah tıkladım zannediyorum. Okey, idare eder. İdare eder. Kötülük şaka mı?
Çok kafi.
Çok mecbur mecbur mecbur.
Ya bu bir
<laughs> Çok kafi.
Tamam o, olsun. Bu arada iyi oldu atak. on iki K atak gayet iyi.
Çok iyi oğlum. on iki K atak bende yok.
Bu ne? Bu ne?
Yapma.
Bu ne?
şey de yok.
Bu ne?
Kanka sat bir şey sat sat. Lego sat.
Bu ne?
Mitik sat pardon.
<laughs>
Evet. Buradan arkadaşlar sakın ha. Aman diyeyim.
Mitik sat mitik sat bir tane.
Oyuna başladığınız anda başladığınız anda yapacağınız ilk şey Dolores'in artifact'ini yirmi beş demek.
Legoları satsana kanka. Kötü Legoları.
Bir dakika kanki. Ee, şunları şununla başlayayım. Şu ikisi. Şu ikisi. Oyuna başladığınız anda ilk yapacağınız şey Dolores'in artifact'ini yirmi beş yapmak.
O ne? Şu ne? Bir üstteki.
Bu mu?
otuz tane var.
Dolores'in artifact'ini yirmi beş yapmamak Tarihin en büyük <laughs> hatası bu arada. İnanılmaz hasar kaybediyor. Sen bunu nasıl böyle yaptın ben bilmiyorum. Niye hiç niye sormadın ki? Direkt oyunda yani biz şu an vuramayacağız bu arada istediğim kadar. Çünkü buradan kaç yüzde yüzde altı atak düşecek, kaybedecek.
Evet, atağı çok az. Eş, daha fazla ya. on iki, on dört, on altı.
on altı oluyor işte. yüzde altı kaybedecek atak. Maksimum on altı oluyor.
Doğru.
Bir de bu o atak, şimdi ben onu önceki videolarda açıklamıştım ama bu toplam
Max
Kanka yüz altı.
atağın ataktan gidiyor. Yani şurada kaç on iki K.
Çok fark ediyor işte ya.
base iki bin altı yüzden değil de on iki K'dan geliyor.
Aynen on iki K'dan o yüzde on altı sayıyor. Tam Dolores'i de hallettik.
Aşırı fark.
Başka da bir şey kalmadı.
Laya'ya var kanka. Laya'ya da bakabiliriz.
Bu Hollow'sa tamamdır büyük ihtimalle. H P bonus, healing effect, attack bonus. Okey, bu zaten bozuk olması lazım. Ee, Laya'da Rage Laya'da çok sadece artifact önemli.
Şey lazım.
Tamam.
İn- Ha, tamam var.
Var zaten.
Tamam.
Bunun bir de bir tane daha var mı?
Bir de Invigoration var, var. Gerçi takılı değil mi Invigoration?
Immigration. Immigration bir tane bile yok. Bir tane bile yok ki.
Invocation'ın yüz şeyi yok. Amuleti yok.
Evet. Aa, bir dakika. Bir dakika. E S C'ye basarsam ekran küçülür.